Aa, hayırdır, ne oluyor?
Manikürcüm gelecek de.
Ha, iyi.
Sorun mu oldu?
Kızım sana da selam verdik, borçlu çıkıyoruz. Sorun yok. Merak ettim sadece, ondan sordum. Al bakalım, sana moral hediyesi aldım.
Ne zahmet ettiniz.
Zahmet değil, öyle gönlümden geçti.
Çok mersi.
Takmayacak mısın?
Yok. Belki sonra.
Niye, beğenmedin mi?
Güzel. Ama benim için biraz hafif, basit. Siz benim nereden geldiğimi unuttunuz herhalde.
Nasıl, anlamadım.
Ben böyle şeyleri çalışanlarıma hediye ediyorum da. Neyse sorun değil, alışırsınız, öğrenirsiniz siz de. Seher, peelingleri de getir.
Hmm.
Of, bıktım vallahi.
Aa, ne oldu hayat?
Abla Seher su götürürken yere dökmüş. Giriş berbat olmuş, bir de bana sen sil diyor. Ben onun arkasını temizleyeceksem o niye var?
Olur mu canım öyle şey? Deseydin sil diye.
Söyledim abla. O sadece Görkem'in işlerini yapmakla sorumluymuş. Silemezmiş.
Nerede o?
Salonda.
Al, senin olsun bu.
Görkem Hanım, inanamıyorum. Çok güzel. Bayıldım. Çok teşekkür ederim.
Görünce sen geldin aklıma. Güle güle kullanacağım. Gel devam edelim biz.
Hayır, sen benim aldığım hediyeyi gitti kadına verdi.
Nasıl ya?
Terbiyesiz. Vallahi kan beynime sıçradı. Bir de böyle beni beğenmemeler, bir küçümseyerek gülmeler. Ben zaten sana almak istemedim ki o hediyeyi. Vallahi Fatih dedi diye aldım. Ay, elim kırılsaydı da almayaydım.
Fatih'e söyledin mi?
Ne yok. Şu doğum gününü bir atlatalım ama söyleyeceğim. Ha şimdi söylesem Fatih kızacak, kız surat asacak. Baban zaten bunalımda. Bir de bunun gerginliği olmasın.
Bu kız böyle nasıl 180 derece döndü ya?
Ay ne bileyim Nursema. Belki de hep böyleydi.
Belki de Doğan'ın ahı tutmuştur anne.